Ya oğlum iki gün önce güneş yok muydu ya? Bu ne anasını satayım? Hava resmen buz gibi oldu ve monta dönmek zorunda kaldım ya. Oğlum buz gibi yemin ediyorum. Bir de Kawasaki ile hızlı gidiyorum anasını satayım. Resmen donuyor. Mont dönemine geçiş resmen artık başlamıştır. Mont dışında bir şey giyen bu devirde herhalde ruh hastasıdır. Merhabalar hanımefendi, merhabalar beyefendi. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi ben iyiyim, siz iyi gibisiniz. O bikiniyle mi geziyor lan? Hanımefendi, özel hayatınıza karışmak gibi olmasın ama hava yani eksi on üç derece falan. Manyak oğlum millet ya. Gerçi Gizem de öyle lan. Gizem de kısa giyiyor ha. Buradan dönebiliriz. Ve geldi. Artık F B I'lar gitti. Çünkü F B I'larla bir işimiz kalmadı. Arama izinleri falan bitti galiba artık. Beni takip edemiyorlar. Şöyle bırakayım da kimse gelip sormasın bu motor satılık mı diye. Ya yemin ediyorum acayip bir makina. Mükemmelsin ya Kawasaki. Mükemmel. Yonca. Gizem. Yukarıdayız Şahin. Yukarıda mısınız? Ana ben sizi görmedim ya. Ben de gelmediniz, dükkanı açık bıraktınız sandım. Lan dedim motorları çalarlar falan. Neyse ki öyle bir şey yapmamışsınız. Oğlum hayatımı iyice düzene oturtturdum ha. Artık bir dükkanım var. F B I yakamızdan düştü. Ne güzel yemin ediyorum Gizem'le de değişik bir yola girdik. Yani gayet iyi gidiyor. Çeteden meteden eser kalmadı. İçeridekiler zaten konuşmazlar benim korkumdan. Yani canımızı sıkacak bir şey kalmadı. Gizem, Yonca nerede ya? Ha? Aşağıda yok. E burada da yok. Nerede bu kız ha? Ana! Yonca ben seni göremedim kız bilgisayarların ekranından. Ne yapıyorsun? Şöyle biraz uzanayım dedim kaptan ya. Zaten gelen giden yok. Rahat rahat takılıyoruz yani. Ha anladım. İyi iyi. Uzan bakalım. Gizem sen de kalınları giymeye başlamışsın. Aferin. Hastalık geçtikten sonra herhalde biraz adam olmaya karar verdin. Eee hava soğuyunca mecbur artık Şahin. Mecbur. Yapacak bir şey yok. Mont çok yakışmış. Teşekkür ederim. Senin de kıyafetlerin çok yakışmış. Beğenmene sevindim. Yani özellikle giyindim. Malum son seferde hasta olunca sen bana bakmak zorunda kaldın. E yani sen de işi gücü olan adamsın. Benimle uğraşmak istemezsin. O yüzden bir daha hasta olmayayım. Yok canım, benim için uğraşmak mesele değil de yani ben senin hasta olmanı istemem. Hasta olunca çok kötü görünüyorsun, o zaman benim de moralim bozuluyor yani. Yoksa ben sana bakarım. Sahi mi diyorsun? Harbiden bakar mısın? Buna şüphen mi var Gizem? Gözüm kapalı bakarım. Kaptan hayırdır? Ne oluyor? Siz birbirinizi pek sevmezdiniz, düşman gibiydiniz. Bu anlaşmanın sırrı nerede ya? Yoksa eve gidince bir şeyler mi oldu?
Yo, hiçbir şey olmadı. Allah Allah. Buradan pek öyle görünmüyor ama neyse. Gizem, on ikide gelecek bir teslimat vardı. Onu siz alabilir misiniz ya? Benim bir dışarıya kadar çıkmam gerekiyor da. Tabii tabii Yonca, ben hallederim merak etme. Şahin de burada zaten. Bizde o iş. Sen git işini hallet. E iyi öyleyse. Bana müsaade. Kaptan, ben bir yarım saat bir saate gelirim, tamam mı? Bunlara ne oluyor böyle ya? Allah Allah. Biz samimiler. Görüşürüz Yonca. Görüşürüz. Biz buradayız, merak etme. Sen işini hallet. Hatta istersen izin bile kullanabilirsin yani. Problem olmaz. Ee Gizem, kardeşin de gittiğine göre yani baş başa kaldık sayılır. Bugün dükkanı ikimiz idare ettireceğiz. Ne dersin? Ne yapalım? Aklında ne var? Bir şeyler var gibi duruyor ama. Vallahi esasen Kawasaki ile biraz gezelim diyecektim ama ne bileyim yani, hava biraz kapalı. Bu havada yine gezip seni üşütmek istemem yani. Yonca gidiyor sanırım. Vallahi istersen bir şeyler izleyebiliriz ya da ne bileyim yani bir şeyler yapabiliriz. Bana fark etmez vallahi Şahin Bey, nasıl isterseniz, sonuçta dükkan sizin. Aman Gizem Hanım, sonuçta bu işe ortağız yani. Kiralarken karı koca olarak kiraladık. Ama gerçekte öyle değiliz yani. Yani öyle değiliz tabii. Ama zaten evlilik dediğin nedir ki? Bir imza yani. Değil mi? Bir imza kadar yakın. Yani o kadar da yakın olabilir. Ya kaptan kusura bakma, telefonu burada unutmuşum da. Ay. Ne yapıyorsunuz siz be? Romantizm mi, flört mü? Ne yapıyorsunuz siz? Eyvah kardeşin, basıldık. Gerçi basıldık ne lan? Eee, yo Yonca, sohbet ediyorduk ya. Kaptan ayıp ediyorsun ama yani. Allah Allah. Sohbetle flörtün arasındaki farkı biliyoruz yani. Geldiğinden beri bir garipsin. Ablam da sen geldiğinden beri gülüyor. Yani bir şeyler oluyorsa bilelim. Neyse ben telefonumu unuttum. Alayım da çıkayım o zaman. Madem siz flört edeceksiniz. Ay yok be, ne flörtü. Yonca. Yonca kızım, yok öyle bir şey. Biz biz Şahin'le arkadaşız ya. Aha aynen. Vallahi bak. Yonca. Ay Yonca. Yonca bak, arkadaşız diyorum gerçekten. Şahin'le. Şahin bu bizi flörtöz sanıyor ya. Flörtöz değil kız, onun adı flört. Allah Allah. Neyse. O anlar herhalde ya yanlış düşündüğünü. Yani bizim sonuçta öyle bir niyetimiz yok. Yani değil mi? Anlar yani. Yok. Yani yok. Olsa ben zaten gözlerinin içine bakarım. Sevdiğim insana sevdiğimi söylerim. Nasıl yani? Tam olarak gözlerinin içine bakarak söyler misin? Herhalde kızım, yani ben çekinmem.
Gözlerinin içine bakarım ve derim ki seni seviyorum ulan. Ulan mı? Bir de dövseydin. Yani ulan lafın gelişi. O an uygun bir şey söylerim yani, ismini falan. Ah keşke. E, e, efendim? Ay bu motor ne kadar güzelmiş yovya. Acayip beğendim yovya. Merhabalar, kimse yok mu yovya? Hey! Kimse yok mu yovya? Ay, yani keşke müşteri gelse diyordum. Bak müşteri geldi. Ben gideyim onunla bir ilgileneyim Şahin. Mü müşteri mi? Ne müşterisi ya? Konuşuyorduk şurada. Gizem. Keşke ne demek lan? Baya baya iş atıyorum demek ya. Değil mi? Yani. Ben dedim gözlerin içine falan. Lan yoksa. Gizem sen o motor şeyiyle bir ilgilen de müşteriyle. Gel bir gel konuşalım biz. Tamamdır, geliyorum bir dakika. Merhabalar, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Merhabalar Yovya. Benim adım Ayşe Yovya. Senin adın ne Yovya? İsmim Gizem. Dükkan sahiplerinden birisiyim. Buyurun. Buyurdum zaten Yovya. Görmüyor musun beni Yovya? Ben şu motorla ilgileniyorum da. Bana bu motorun özelliklerini anlatır mısın Yovya? Merak ettim. Motorun özellikleri. Tabii anlatayım. Bu Dinka markasının çok efsane bir motoru. iki bin yirmi iki model. Vay yavrum vay.
Vindicator diye geçiyor. iki yüz seksen ikiye kadar yükselebiliyor.
Makinalı tüfek gibi saydırıyor ha.
Maksimum gücü üç yüz otuz bir. Turbo bastığınız zaman üç yüz ellileri falan görebilirsiniz.
Lan Gizem bu işi biliyor ha.
Bu motorlardan piyasada yalnızca bin adet bulunmakta.
Akıllı, çevik, zeki, güzel kız lan. Helal süt emmiş.
Acayip limitli özel üretim bir ürün.
Arada bir beni de öldürmeye çalıştı. Yani ben zaten düşman olmadığım kimseyle kolay kolay dost olmam. Ulan belki de benim için en hayırlısı Gizem'dir ha. Oğlum ne diyorum ben ya? İyice kafayı yedin Şahin. Şu koltuğa otur da biraz çalış anasını satayım. Ulan insan buna da nasıl oturur ki? Koltuğun pozisyonuna bak. Resmen göt... Ee, şey Gizem, sen istersen müşteriyi götür bir gezdir. Nasıldı ama? Güzel kıvırdım değil mi? Dansöz gibi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Şahin'in hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Gizem ağır bir hastalık geçiriyordu ve biz de onun yardımına koşmuştuk. Evine gitmiştik, bulaşıkları yıkamıştık, yemek yapmıştık. Bir de üstüne kariyer yapıp çocuk... Ne diyorum lan ben? O başka bir yere gitti. Çocuk falan yapmadık, yok öyle bir şey, durun. Yok öyle bir şey, onu unut, geri al, geri al. En son bildiğiniz gibi arkadaşlar Şahin'in hayatında Gizem'e yardım etmiştik. Bulaşıkları yıkamıştık. Ondan sonra gitmiştik Gizem'e yemek yapmıştık. Ve en önemlisi çeteleri dövmüştük. Çünkü Gizem bayağı bildiğiniz uyuyamıyordu. Çeteler müzik dinlediği için rahatsız oluyordu. Biz de ağızlarını yüzlerini kırmıştık. Lakin keser döner sap döner, gün gelir hesap döner diye bir şey var. Gördüğünüz gibi bugün menümüzde tavuk döner diye bir espri yapacağım. Siz beni döveceksiniz. Arkadaşlar bugün o çeteler bize tekrardan bulaşacaklar ve maalesef ki çok tatsız bir olay yaşayacağız. Üstelik tam da Gizem'le romantikleşirken bakalım neler olacak. Hadi izleyip görelim. Tavuk döner güzeldi ama kabul edin ha. He?
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben gidiyorum şimdi. Kafamı duvarlara vuruyorum falan. Hadi başlayalım. Pekala pekala. Madem tur atmak istiyorsunuz. Bekleyin Ayşe Hanım. Ben yukarıdan anahtarlar alıp geliyorum. Şahin Bey. Şahin Bey. Ee, şu Dinka Vindicator'ın anahtarını alabilir miyim? Şahin Bey, e, müşterimiz bir tur atmak istiyor da. Şahin, sanırım satacağım ya. Sanırım. yetmiş bin dolara razı olacak. Şahin. Kızların havalı ve çekici bulduğu erkek tipi... E, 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 efendim Gizem. Ay sen neye bakıyorsun ya? Ben e, şey ben e, ben New York borsasının durumuna bakıyordum. E, ne oldu? Bir şey olmadı. Aşağıdaki müşteri Ayşe Hanım bir motorla gezebilir miyim diyor. Anahtarla bir tur attırayım da. Kadın bayağı niyetlendi. E tabi tabi attır canım sen attır. Yalnız geldikten sonra bir şeyi konuşmam gerekiyor Gizem. Ee, az önce burada konuşuyorduk ya. Az önce konuşuyor dediğimiz... Ay müşteri bekleyebilir. Ne konuşmak istiyorsun? Hadi Gizem Hanım yoviya. Bak yoksa giderim ha. Bir sürü motorcu dükkanı var yoviya. Bindireceksin mi bindirmeyeceksin mi? Aa, geliyorum Ayşe Hanım geliyorum. Anlaşılan müşteri bekleyemez. O zaman işten sonra görüşürüz Şahin. Ne konuşacaksın merak ediyorum. Görüşürüz. E tamam o zaman. Sen hallet yine konuşuruz Gizem. Oğlum kendine gel ya Şahin, Allah Allah. Senin internetten böyle şeyler araştırmaya ihtiyacın mı var? Oğlum sen bugüne bugün üç yüz kişilik çeteyi yönetmiş adamsın lan. Bir kızımı yönetemeyeceksin. Al karşına, tut omuzlarından. Seviyorum lan seni de. Yani bu kadar zor olmamalı. Hem daha iyisini mi bulacaksın yani? Zeynep'ten sonra ilaç gibi gelir. Ulan baksana fiziğe, endama. Anasını satayım. Gizem, dikkatli kullanın. Aman ha, kaskınızı falan takın. Ee, dikkat et tamam mı? Şahin tamam. Utandırıyorsun. Bu ne böyle Yoviya? Yoksa yeni mi evlendiniz Yoviya? Maşallah Allah bir yastıkta kocasın Yoviya. Ay yok ne evlenmesi ya, biz arkadaşız. Böyle arkadaşlık mı olur Yoviya? Resmen birbirinize düşmüşsünüz Yoviya. Neyse sizinle güzel bir tura çıkacağız hanımefendi Yoviya. Gizem, Gizem ben sana galiba aşık oldum. Ha? Geldi mi lan? Geldi galiba sonunda ya. <sighs> İçim geçmiş oğlum, saat kaç oldu ya? Beş buçuk mu? Ya Gizem ne yaptınız Allah Allah? Kadının evine mi? Gizem?
Yonca, Gizem nerede? Ne demek nerede kaptan? En son buradaydı. Yukarıda flörtleşiyordunuz ya. Kumrular gibi. Ya ne flörtleşmesi Yonca ya, Allah Allah. Arkadaşça konuşuyorduk yani. Sen de hemen her şeyi bir flörte. Cık. Allah Allah. Neyse, iki üç saat önce bir müşteri geldi. İsmi Ayşe. Kadın şu Dinka'yı beğendi. Bizim vardı ya Vindicator. Yani Gizem'le gittiler. Daha gelmediler ya. Allah Allah. Nasıl olur kaptan ya? Normalde turlar en fazla on beş dakika oluyor. O da blok çevresinde. Ne bileyim kızım ben. Allah Allah. Dur bakayım. Şu Gizem'i bir arayayım. Dur bakalım, çalıyor. Hadi Gizem ya, hadi. Aç şu telefonu ya, aç. Yani kadın da normal birisiydi ya. Öyle pek problemli bir tipe benzemiyordu. Yani motor bilgisi sordu. Sonra gezmeye gittiler. Yani herhalde başına bir şey gelmemiştir değil mi? Ne bileyim ben kaptan, Allah Allah. Geçen haftayı bana hiç anlatmadınız ki. Bir şeyler yaşadınız mı? Yani aranızda olanı demiyorum. Başkalarıyla falan yani bir sürtüşme falan. Yok ya Yonca, Allah Allah. Ne sürtüşmesi? Bilmiyor musun beni? F B I peşimdeyken öyle bir salaklık yapar mıyım? Gerçi bir ara evin önündeki bir grupla takıştık. Ben onları dövdüm ama. Hadi ya, hadi Gizem. E, e, evin önündeki grup derken kaptan ablamın evinin önündeki grup mu? Evet Yonca, evet. Bamyalar mıydı, mumyalar mıydı? Öyle bir şeydi çetenin adı galiba. Müzik açıyorlardı, dövdüydüm yani. Onun dışında bir vukuat olmadı. Hadi Gizem, hadi ya. Ka- kaptan sen balaslara mı dalaştın? Kaptan ne yaptın sen? Açmıyor ya, açmıyor. Ya ne yapayım kızım, Allah Allah, ablanı uyutmuyorlardı. iki üç tanesinin ağzını yüzünü kırdım yani. Kaptan sokak çetelerinin en büyüğü, her türlü pis iş, özellikle de karı kız işlerinin bunlardan sorulduğu iğrenç ortamları olan dünyanın en tehlikeli çetelerinden biri Balasların elemanlarını mı dövdün? Yahu ben o kadar detayını ne bileyim. Kapının önünde üç dört tane serseriydi yani. Ben de ağızlarını yüzlerini kırdım. Kızım biz bugüne bugün yani çete başı olmuş adamız. iki üç itten kopuktan korkmamayı biliriz yani. Hem onu da geçtim. Koca bir çete üç tane it için bize saldırmaz herhalde. K- kaptan sen ne saçmalıyorsun? Sen Balasları tanımıyorsun. Onlar içlerinden birisi için gerekirse bir orduyla çatışırlar. Kaptan geçen sene bir elemanları yakalanmıştı. Resmen elemanları için karakol bastı bu adamlar. on dört tane polis öldürdüler. Ne diyorsun yani? Sence Gizem'i, Gizem'i onlar mı kaldırdı? Başka kim niye kaldırsın? Ya kaptan, gittiğin her yere bela götürmek zorunda mısın ya? Ay, ya ablamı öldürürlerse, ya öldürürlerse? Saçmalama Yonca, saçmalama. Kimse Gizem'e dokunamaz, kimse. Sen burada kal, sen burada kal. Kimmiş lan o balaslar? Ulan oğlum var ya, lan tam da kızı açılacakken, ulan onun tırnağına zarar verseniz alayınızı kazırım. Sen dükkanda kal Yonca, geri gelirse beni ara.
Ulan itler. Ulan itler. Geliyorum lan, geliyorum. Eceliniz geliyor lan. Eceliniz. Sizin alayınızı ortadan kaldıracağım. Alayınızı. Ulan. Ulan illa beni çete işlerine geri sokacaksınız lan. İlla. Sen kim olduğunu sanıyorsun Yoviya? Bizim mahallemizde oturduğun için, sırf bizim mahallede olduğun için dokunulmazlığın olduğunu mu sanıyorsun Yoviya? Bizim kardeşlerimize burada el kalkmayacağını bilmiyor musun? Bi- biliyorum, bu, burası sizin yeriniz. Lakin benden size karşı yanlış tek bir hamle bile gelmedi. Konunun benimle alakası yok. Şahin benim bir arkadaşım, iş ortağım. Kendisi arkadaşlarınızın yüksek ses müzik açmasından dolayı sinirlendi. İlk savaşı onlar başlattı. İlk yumruğu onlar attı. Meseleyi kimin başlattığının önemi yok Yoviya. Resmen adamlarımızın kaburgalarını kırmış senin o arkadaşın. Şimdi kendi mekanında Yoviya. Orayı da basmak isterdik ama polislerin gözetlediğini duyduk. Özellikle de federallerin Yoviya. O yüzden o arkadaşını yine buraya çağıracaksın. Biz de onun fişini keseceğiz Yoviya. Kaburgaya kaburga. Onunkiler de kırılacak. Hayır hayır hayır. Bunu yapamam. Şahin'i buraya çağıramam. Asla onu döveceğinizi bile bile buraya çağırmam. Çağıracaksın Yoviya. Uzatma. Bizim mekanımızda biz ne dersek onu yapacaksın. Anladın mı? Yoksa tüm hıncımızı senden çıkartırız. Senin mi kaburgalarını kıralım istiyorsun Yoviya? Bana bakın, beni henüz tanımıyorsunuz, tamam mı? Beni henüz tanımıyorsunuz. Ben bir ara cehennem meleklerinin lideriydim. Ben sizin o küçük çetenizden daha büyüktüm. Bana dokunacak olursanız hatırlı dostlarım sizin de icabınıza bakar. Hatırlı dostlar mı? Bizim mahallemizde hala bizi mi tehdit ediyorsun sen Yoviya? Sen kim olduğunu sanıyorsun? Dalın beyler bayanlar Yoviya. Kendisini bir şey sanan şu kadına dalın Yoviya. Cehennem melekleriymiş. Cehennem melekleri cehennemi boylayalı yıllar oldu Yoviya. Bizim mekanımızda bizim adamlarımıza kimse artistlik yapamaz Yoviya. Kaburgasını kıranların kaburgasını kırarız. Yeter Yoviya, öldürmeyelim. Cehennem meleğiymiş Yoviya. Aa, siz kime bulaştığınızı bilmiyorsunuz. Şahin hepinizin soyunu kazır. Duydunuz mu Yoviya? Şahin hepimizin soyunu kazırmış. Gülün çocuklar gülün. Şahin kimmiş Yoviya? Gelsin de kazısın bakalım. Lan! Ben balas malas dinlemem. Gizem'e dokunacak adamın aa, anasını ağlatırım. Ulan ayağım motora takıldı. Aa!
Gelin lan. Gelin. Gelin lan. Beyler mahalleye saldırı var, koşun. Gelin lan. Gelin. Alayınızın soyunu kazıyacağım. Alayınızın. Gizem. Gizem orada. Lan. İtler sizi. Gelin bakalım. Gel. Gelin lan. Gizem. Geliyorum, merak etme, merak etme. Ulan siz kimsiniz lan? Şerefsize bak, çatıya çıkmış. Ulan. Ulan. Alayınızı kazıyacağım. Gizem. Gizem iyi misin? Gizem. Lan. Gel lan buraya. Şerefsizler gel. Bırak lan o silahı. Nereye kaçtı lan o? Nereye kaçtı? Gel lan buraya. Gel lan. Şerefsiz. Gel lan buraya. Kaçtı. Gizem. Gizem iyi misin? Gizem. Biri canlı kurtuldu. Gizem. Gizem iyi misin? Gizem. Gizem cevap ver. Ş- Şahin. Ben, benim için yolun sonu galiba. Çok fena vurdular. Şahin, siren sesleri geliyor. Kaç. Kurtar kendini. Saçmalama. Saçmalama Gizem. Hiçbir yere gitmiyorum. Saçmalama. Ulan kolumdan yemişim. Gizem benimle kal. Şahin. Beni fena yıprattılar. Beni fena. Şahin ben... Ben ölüyorum galiba. Hayır hayır hayır. Hayır Gizem. Hayır ölemezsin. Hayır. Gizem. Gizem kendine gel. Gizem. Gizem galeride konuştuğumuz şeyleri hatırla. Gizem. Gizem seni seviyorum. Gizem. Ulan. Ulan nerede kaldı bu ambulans? Nerede? Allah kahretsin, motorla götürmek lazım, motorla. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Şahin'in hayatında manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Tam da her şey normale dönmüş diye sevinirken Şahin bir anda korkunç bir şok yaşadı ve gördüğünüz gibi Balaslar Gizem'i kaldırdı. Bir güzel dövdüler ve arkadaşlar kırılmadık kemiğini bırakmadılar. Maalesef ki Gizem'in hayatta kalma şansı bayağı düşük. Yoksa Gizem ölecek mi? Şahin yine tekrardan bir sevdiğini daha mı kaybedecek ve toprağa verecek? Hep birlikte göreceğiz. Lakin bugün değil, bugün videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bölüm hakkındaki düşünceleriniz neler? Aşağıya yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Arkadaşlar, arkadaşlar para mevsimi bitti. Arkadaşlar bu paralar ağaçta yetişmiyor. Allah kahretsin. Kızım bizi bunlar bırakmayacak. Şşş, Bugatti'ye falan dönüşebiliyor mu? Ayıpsın anında. Bugatti Chiron modu aktif. Kalabalık uzaklaştırılamıyor. Para dağıtma bitti beyler. Aa yeter ama benim canım sıkıldı. Trollface Bey, emriniz doğrultusunda Chiron hazır. Wow! Chiron!
Oha! Kızım sen bir efsanesin, efsanesin. Allah kahretmesin. Lan Şiron'a dönüştü. Al. Lan o elini indir, Kur'an çarpsın senin. Neyse kaçalım buradan, kaçalım. Lan sen nasıl Şiron oldun öyle? Eee, zekiyim demişti. Harbiden zekisin ha. Rengi falan güzel seçmişsin. Kaçalım kaçalım. Yoksa bu insanlar bizi yemin ediyorum parçalayacak para için.